Bir ödül avcısı, usta bir okçu ve geçmişi karanlık sırlarla dolu bir savaşçı. Dünyanın dört bir yanındaki tehlikeli görevler seni buraya, Japonya'nın uzak köşesindeki bir adaya getirdi. Görev basit görünüyor, Shinokami adasına gidip Kaido adlı bir kaçak savaşçıyı bulup ortadan kaldırmak. Bir zamanlar bir samuray olan Kaido, onurunu kaybedip acımasız bir paralı askere dönüştü. Şimdi ise bu adada saklanıyor. Onu durdurmak, senin için sadece bir ödül değil, aynı zamanda itibar meselesi. Shinokami Adası. Burada doğa ile insanın iç içe geçtiği, mistik bir denge var. Ama bu huzurun ardında bir tehlike saklanıyor, Kaido'nun kendi elleriyle yarattığı muhafızlar. Ateş, su ve taş goblinleri. Kaido'nun bulunduğu sunağı korumakla görevli bu yaratıklar, hiçbir davetsiz misafire geçit vermez. Şimdi bir ödül avcısı olarak tüm becerilerini göstermen gerekiyor. Görevin, sadece Kaido'yu bulmak değil, aynı zamanda bu adanın koruyucularını aşmak. Unutma, adada hayatta kalmanın tek yolu, her saldırıyı zekanla karşılaman. Görevin, Shinokami adasının koruyucularını yen ve Kaido'nun sunağını bul.